Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Devlet kurumlarında çalışan sözleşmeli personelleri yakından ilgilendiren sözleşmeli personellere kadro kanun teklifi yasalaştı. Peki bu kanuna göre neler olacak? Gelin hep beraber bakalım. Yazılı olarak otuz gün içinde başvurusunu yapanlar bu madde yürürlüğe girdiği tarihten itibaren altmış gün içinde kurumlarınca atanacaklar. Kanuna göre yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi ikide askerlik, doğum, evlat edinme, görevlendirme, ücretsiz izin gibi nedenlerle görevlerinde bulunamayanlardan ilgili mevzuata göre yeniden hizmete alınma şartlarını kaybetmemiş olanlar da düzenlemeden yararlanacak. Bu kişiler için başvuru ve atanmaya ilişkin süreler yeniden hizmete alındıkları tarihten itibaren başlayacak. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi ikiden önce sözleşmeli personel kapsamında çalışanlar memur kadrosuna geçecekler. Devlet Memurları Kanunu'na göre dört B kapsamında sözleşmeli personel pozisyonlarında çalışanlardan bazıları pozisyonlarının vizeli olduğu teşkilat ve birime, bazıları ise belirlenen memur kadrolarına alınacak. Memur kadrolarına atananları atandıkları kadronun mali ve sosyal haklarına göreve başladığı tarihi takip eden ay başından itibaren hak kazanacak ve önceki pozisyonlarında aldıkları mali ve sosyal haklar hakkında herhangi bir mahsuplaşma yapılmayacak. Bu kapsamda memur kadrolarına atananlara iş sonu tazminatı ödenmeyecek. otuz gün içinde başvuru, altmış gün içinde atama yapılacak. Yasayla bir yıldan az süreli ayın veya haftanın bazı günleri ya da günün belirli saatleri gibi kısmi zamanlı çalışanlar ile yükseköğretim kurumlarının araştırma, geliştirme projelerinde proje süreleriyle sınırlı olmak kaydıyla çalışanlar hariç olmak üzere Devlet Memurları Kanunu'nun dört B ve bazı kanun ve kanun hükmünde kararnameler kapsamındaki sözleşmeli personel ile mahalli idarelerde görev yapan sözleşmeli personelin kanunun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren otuz gün içinde yazılı olarak başvurmaları halinde memur kadrolarına atanmaları gerçekleştirilecek. Sağlık Bakanlığı Teşkilatı'nda açıktan vekil ebe, hemşire olarak görev yapanların kadroya alınmasında sağlanıyor. Buna göre açıktan vekil, ebe ve hemşire olarak görev yapan ve kanundaki genel şartları taşıyanlar düzenlemenin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren otuz gün içinde müracaat etmeleri halinde bakanlık tarafından ebe ve hemşire kadrolarına atanacaklar. Bu madde uyarınca memur kadrolarına atananların dört yıl boyunca başka kamu kurum ve kuruluşlarına nakli yapılmayacak.
Değerli sağlık çalışanları, herhangi bir soru, sıkıntı, problem ve hukuki konuların çözüm noktasında günün yirmi dört saati bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca sendikanız SÖZSEN'e siz değerli sağlık çalışanlarımızı üye ve temsilci olarak aramızda görmek istiyoruz. Kalın sağlıcakla.